<coughs> Başım dönüyor arkadaşlar. Çok başım dönüyor. Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Evime, yerime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah sizlerden razı olsun. Ne yapıyorsunuz? Beni sorarsanız ben sarma saraydım. Dedim ki şey yapayım dedim. Tam sardım. Dedim ya sarayım bir videoda arkadaşlarımdan çekeyim. Sardım. Etli sarma sarayım arkadaşlar. Bugün işim vardı. Oraya gittim. Oradan kasaba uğradım. Bu Tokatköy'e giderken bir kasap var bizim burada Beykoz'da. Ondan aldım. Eti güzel. Çok güzel eti var abimde. Ha, ismini unuttum. Ahmet miydi neydi bilmiyorum. Unuttum işte. Neyse bir daha sefere. Dedim bir sarma sarayım. Kemikleri de yani kemik dedim altına koyduğum etli kemikleri de koydum haşlamaya arkadaşlar. Onlar da suyun suda. Dedim ben böyle bir sarma sarayım ama lahanalar öyle umduğum gibi çıkmadı. Bir acayip. Yani iç açıcı değiller arkadaşlar. Bir acayipler. Ne ediyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlarım? Ne ediyorsunuz sizler? Ben geldim. Ben geldim arkadaşlar, evimdeyim. Çünkü orada rahatsızlandım. Bayağı rahatsızlandım. Eşim de ameliyat oldu. Orada gün almıştı kendine. Büyük kızım orada Trabzon'da. Ondan sonra arkadaşlarım. Eşim de iyidir, evdedir. Cumartesi Allah izin ederse uçacaklar İstanbul'a. Allah izin ederse inşallah. Gördüğünüz gibi canlarım. Böyle arkadaşlarım sarayım dedim. Oğlan dedi anne bir sarma yap bize, anne sarması yiyelim dedim, yaparım. Bol etli yaptım bunu arkadaşlar. Kuşbaşılı yaptım. Kıymalı yapmadım. Lahanalar da böyle çok minnacık minnacıklar. Anlamadım gitti iş. Olsun. Yine de sarılıyorlar.
Böyle canlarım işte gördüğünüz gibi. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz arkadaşlarım? Hastalarımıza Allah'ım acil şifalar versin. Hem de çok şifalar versin arkadaşlarım. Cenab-ı Rabbim kimseyi ağlatmasın, darda bırakmasın. Hiç kimseyi. Çok hastalarımız var. Tabii gözümüzün görmediği o kadar hastalar var. O hastaneler dolu. Allah herkese acil şifalar versin. Tabii bu arada Sunay'ıma da Cenab-ı Rabbim Allah'ım Semiham senden çok razı olsun. Kardeşinden, abinden de çok razı olsun. İnan var ya arkadaşlar, o kadar ağladım, o kadar ağlayırım ki onun o videolarını izleyken. Onun o yüzünün, o bakışlarını ben anlayabilirim. Allah'ım Semiham seni utandırmasın ablanın canı. Evlatlarını da, seni de, o kardeşini de, gelinini de, gelinin de çok iyi bir insan. Ondan da gurur duymalıyız yani hep beraber. Çok fedakar. Allah razı olsun. Yani demedi ki, yani Allah razı olsun arkadaşlar. Ne diyeceğimi anlıyorsunuz. Kardeşlik çok önemlidir. Çok kıymetlidir kardeş olmak. İşte bunu bilene bilmeyene yazıklar olsun diyeceksin. Geçeceksin karşıya. Anladın mı? Anladınız mı arkadaşlar? Ama hep de et dura arkadaşlar. Buraya bakın. İri iri etle yaptım onu. Öyle canlarım. Çok zor. Şimdi ölüyorum meraktan ki acaba ne etti? Arayırım, cevap alamayırım ondan. Kime cevap verecek kadın? Hangimize cevap verecek? Herkes araydır onu. Ama şeye gitmek istiyorum. Evine gideceğim Allah izin ederse. Belki bu akşam düşünüyorum. Gidebilir miyim? Ben de çok sağlıklı değilim. Baygınlık geçiriyorum. Baygınlık geliyor bana. Ben de üzüntülere gelemiyorum arkadaşlar. O Sunay'ım çok üzüldü. O kadın üzüntüden o hala geldi. Yalnız kaldı. Allah razı olsun, Semiham gene gitmişti. Kocasının ayağının şifasını, ilacını yapmak için gitmişti. Hep öyle olsa bu kardeşler ne olurdu acaba? Bazı kardeşler işte hain oluyor, bencil oluyor. Kendini bir şey zannediyor. Bende de var öyle kardeşler. Sadece Semiha'da değil, herkeste vardır. Analar doğuruyor ama analar doğurdukları da anaların yüzünü kara ediyorlar. Anlıyor musunuz? Kendilerini bir şey zannediyorlar. Yazık. Çok yazık.
Bayağı da iç yapmışım. Çünkü 1,5 kilo şey aldım arkadaşlar. Kemikli et. Kemiklerini çok az çıktı. Hep etiydi. O eti ben buna doğradım. Kemiklerini de arkadaşlar şeye koydum. Haşlamaya koydum. Üstüne de sarmaları dökeceğim. Canlarım. Nasıl yaptım? Bol soğan arkadaşlar. Ondan sonra etini doğradım. Maydanozunu doğradım canlarım. Bir yarım demet maydanoz. İşte karabiber, kırmızı pul biber koydum. Pirincini koydum. Sıvı yağsını koydum. Salçasını koydum. Karıştırdım, sarayırım arkadaşlar. İşte bu kadar. Kemikleri de haşlanıyor. Daha güzel olur. Böyle canlarım. Böyle arkadaşlarım, bildiğiniz gibi. İnsan oğlu üçer beşer hayın oluyor, hayın hayın. Hayın oluyor. Hayın oluyor. Evet. Öyle canlarım. Geleli hep dinleniyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yaptığım yok. Gel ki evde bir işim yok. Çocuklarım evimin işlerini yapmışlar. Yani annemiz geliyor diye kıyı köşe. Bu arada da bir tane gene bir anneanne daha oldum herhalde ben. Oldum yani. Bir tane Melek kızımız doğdu. Dünyaya geldi. Adı Melek. Arkadaşlar, adını Melek verdik. Çok güzel bir kızımız maşallah, nazar almaz inşallah. Ali babalı büyüsün. Büyüklerinle, dedelerinle büyüsün inşallah. Böyle arkadaşlarım işte gördüğünüz gibi. Böyle. Semiham neydi acaba? Böyle iri iri saracaksın bu sarma, böyle sarılıyor arkadaşlar. İri iri. Anlıyor musunuz? Sapı taze ya, almayırım sapını.
Öyle işte, böyle kardeşler var. Köle olayım böyle kardeşlerim ben. Kölesi olurum. Kız kardeşimden hastanelerde yıkılıp kakay, onun acılarını duyay, onun her şeysini yaşay. İşte ben de böyle bak biraz anlatıyorum, böyle şeyleri üzülüyorum. Duruyor başım dönmeye arkadaşlar. Başım dönüyor. Ya üzüntüye gelemiyorum. Böyle canlarım. Böyle. İşte. Hayat devam ediyor bir şekilde. Ha arkadaşım şöyle bir şey var. O bana yazdın ya dedin, dut yapraklarını teyzem dedin, yıkamadın dedin. Bak arkadaşım onları biz topladığımızda öyle bir güzel yağmur yağaydı ki böyle. O yağmur böyle mis gibi bir yağmur. Hatta çok güzeldi. Biz yağmurlara da durduk. Yağmur iyi, faydalıdır diyor o aylarda. O yağmurlar yağdı. Bizim orada hemen biraz kestiği gibi hemen o dallar bir rüzgarla böyle bir kurudu. Şimdi onları yıkasan da olur, yıkamasan da olur. Çünkü onları kavanozdan aldığın zaman arkadaşım şey yapacaksın. Kaynamış suya koyup haşlayacaksın zaten. Ondan sonra da soğuk suda şoklayacaksın yani. Onun için onun yıkanmasına hiç gerek yok. Arkadaşım benim ıslanmayacak. Islanırsa küf yapar. Onun için kuru olacak. Bekleteceksin onu, maresleyecek. Ondan sonra kavanozlara dolduracaksın. Yıkamayacaksın. Doğasıyla beraber yapacaksın onu arkadaşım. Anladın mı canım arkadaşım ben? Galiba anlattım herhalde. Böyle canım benim. Yıkamaya gerek yok. Nasıl lahanayı mesela yıkasan da kaynak suda haşlarsın. Onu da aynı o şekilde arkadaşım. Haşlayıp saracaksın. Haşlamadan saramazsın onu. Öyle olur mu? Olmaz. Hayırlısından sardık. Bir dalgınlık oluyor bende arkadaşlar. Her şeyin başı üzüntü arkadaşlar. Bütün hastalıkların başları üzüntü.
Ben annem vefat ettikten sonra o kadar üzüldüm ki. Dediğim gibi her zaman her yerde bir şeylik vardır. Ben kardeşlerim bir kısmının yüzünden çok üzüldüm. Onların, inan ki onların yüzünden kanser oldum. 2 sene eve kilitledim kendimi. Eve hiç çıkmadım. Yani düşünebiliyor musunuz? 2 sene bir insan evden çıkmaz mı? Ben o evde feryat ettim ağladım. Feryat ettim ağladım. Sonra bir komaya girdim. Her yerimi yara döktü. Koltuk altlarımdan başladı. Allah razı olsun gelinim. Gelinim bana dedi, anne dedi gel ben seni bir yerde doktor var oraya götüreyim. Allah ondan razı olsun. O belki de farkına varmasaydı o zaten vardı. Benim o koltuk altında olan o cinslere varınca getirdi beni. Orada da kanser çıktı meydana. 2 sene ben eve kapattım kendimi. Yemedim, içmedim. Ağladım, feryat ettim. Geceleri uyumadım. Ama o kardeşlerim, biz 13 kardeşik arkadaşlar. O bir miktarına hakkım asla helal değildir. Asla helal değildir. Allah'a onları sipariş etmişim. Onları Allah'a sipariş etmişim. Cenab-ı Rabbim her şeyi görendir. Her şeyi görendir Allah. Benim gelinim kanser oldu ablanız dedi. Hepsini o 13 kişiyi de aradı. 12 kişiyi de aradı. 12 kişinin içinden inanıyor musunuz? Yarısı bana dönmedi arkadaşlar. Ama beni gören Allah herkesi görüyor. Yani şimdi Semiham anlatıyor bazı şeyleri üstü kapalı ama sanki beni anlatıyor. Yani Allah'ım sen yardım eyle ya Rabbi. Öyle canlarım işte. Allah kimseyi kimseye de düşürmesin. Kimseyi Allah Cenab-ı Rabbim her şeyi görendir.
Aslında çok anlatacağım şeyler var ama zamanla anlatırım. Zamanla anlatırım arkadaşlar. Anlatırım. Baba haklarımızı kalktı bir kısım kardeşler almaya. Vay efendim, buralar bana ait, vay efendim. O bu kadar yedi, ben de bu kadar yiyeceğim. Sanki bana sormuşlar da yemişler babamın hakkı. Ben zaten kanser tedavilerimle uğraşıyorum. Baba haklarından hiçbir haberim yok. Ne olmuş, ne bitmiş. Bir şey olsa da bana demezler. Sanki kendileri hak sahibi, ben hak sahibi değilim gibi davrandılar. Anlıyor musunuz? Ama öyle değil. Ya öyle değil. İnşallah şu mahkeme biter de herkes yerine kavuşur. Baba yerlerimize hasret kaldık arkadaşlar. Gerçekten hasret kaldık. Baba topraklarına, ben baba topraklarının aşkına orada ev tuttum. Yani orada yaşamanın, annemin nasıl yaşadığını bildiğim için ben anneme hasret, babama hasret. Tabii diyeceksiniz ki teyze ne anası babası olmayanlar da var. Ama niye olmuş iken neden ben anamdan babamdan ayrı kaldım? Neden bıraktılar beni ayrı? Neden böyle oldu? Hani var iken neye zulüm çektim ben? Bunu anlatabilirim, anlatmaya çalışıyorum. Tabii ne yetim çocuklarımız var, ben bunun bilincindeyim arkadaşlar. Ben zaten onları bilen bir insanım. Ama bir de var yani, var iken kısıtlanıyor anne senden. Düşünebiliyor musun? Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Allah kimseye vermesin böyle bir şey. Canlarım benim. Bir miktar kaldı. Onu da sarayım. Az bir şey daha kaldı. Hemen gidip tencereye dökelim beraber. Tencere kaynıyor çünkü altında et var. Allah Allah. İnşallah hayırlısına yerim arkadaşlar. İnşallah. Tabii ben bundan yiyemem ki, bunda et var, pirinç var. Yiyemem ki. Ben yiyemem.
Canlarım benim. Sardık sarmayı. Görüyorsunuz. Heh. İşte bu. Çok şükür. Onu da çalkalayıp dökerim içine. Arkadaşlarım. Heh. Şimdi bunu alıp gidelim arkadaşlar. Hep beraber gidelim. Mutfağımıza gidelim. Tabii eve yeni geldiğim için ortalık biraz şey, kusuruma bakmayın. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Heh. Heh. Bakın. Kemik kaynadı arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü canlarım? Kaynadı. Şu kenarlarını alayım, bir bekleyin. Gördünüz mü canlarım? Bakın. Burada kemiklerim kaynay. Heh. Burada da sarmalarım sarıldı. Şuradan ben bir şey alayım. Bakın, et, kemik. Gördünüz mü? Bu ne kadar şifa oldu da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım buna gel gelelim. Hep beraber. Hep beraber canlarım şeyi koyalım. Bakın bu şekilde, Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Gördünüz mü canlar? Diyeceksiniz Fatma teyze, çok sarma sardın. Evet. Heh. Şimdi gördünüz mü canlarım benim? Bu şekilde bunun kapağını kapattığım zaman bu taşmaz. Çünkü büyük tencerede, büyük de sarma. Herkes yiyecek bundan canlarım benim. Herkes. Bu arada gelin size bahçeyi göstereyim, doğayı pencereden. Canlarım, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Her yer kapalı, görüyor musunuz? Her yer doğa içinde. Ev vallahi kapalı, hiç eve bir güneş zorla vuruyor o şekilde. Yani zaten geçen seneden demiştim çok serin diye. Burada da bu tırnak çiçeklerim vardı. Onları geldim aşıladım. Öyle. Burada da çiçeklerim var. İşte gördüğünüz gibi. Daha buranın şeysi dikilmedi arkadaşlar.